Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Ben Batıkan ve bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, Bugünkü videomuzda nasıl kendinize ait bir texture pack yapabileceğinizi göstereceğim Minecraft'ta. <coughs> Kusura bakmayın, birazcık hastayım. <coughs> Ee, öncelikle arkadaşlar, texture pack yapmak için ilk önce elinizde iki veya üç adet e, bir hazır texture pack bulunmalı. Ee, ondan sonra e, şey envanterinize resim eklemek için e, bir adet resim ve bunları düzenlemek için de bir adet e, editleme programı, Photoshop vesaire, e, Photoscape de olabilir. E, ben kolay açıdan sizlere Photoscape'den göstereceğim. Çünkü her arkadaşımız Photoshop e, kullanamıyor ama Photoscape yeni başlayanlar için gayet ideal bir e, program olduğu için bu nedenle sizlerle birlikte Photoscape'den göstereceğim. Öncelikle benim yanımda iki tane pack var. Bu da Minecraft'ımız. Bakın, default olarak. Şimdi Modern H D Craft Pack ve Simple Craft Pack'i. Şimdi Simple Craft'ın bir itemlarına bakacağım. Items. Evet. Simple Craft'ta kullanabileceğimiz bazı şeyler var tabi. Ee, Diamond kılıçlar falan filan. Simple Craft'ta bunları kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. <coughs> Öncelikle biz Modern Craft'ı kendi texture pack'imiz olarak yazacağız buraya. Ee, kendi texture pack doku ya da kendi ya texture pack yazalım. Ee, ikili team P V P. Bu arada Furkan'la birlikte videoları çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Furkan benim kanal ortağım. Ee, tanımıyorsanız lütfen e, kanalımızın açıklama kısmına bakın. Orada zaten bütün bilgiler var. Kusura bakmayın, bir mesaj geldi. Ee, neyse sonra bakarım. Evet. <coughs> Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle kendi texture pack'imizi yapacağımız dosyayı açıyoruz. Ve Simple Craft'ı, yani eklenti olarak yapacağımızı açıyoruz. İlk olarak itemlardan başlayacağım ben. Ee, Assets, Minecraft, Texture, Items. Burada e, bu görmüş olduğunuz şu e, texture pack'in özellikleri, yani özellikleri değil, itemları. Bu niye çıktık şimdi? Burada e, hani diğer texture pack'in itemları. Şimdi bu ne ya? Neyse. <clears throat> Şimdi Simple Craft'tan başlıyoruz arkadaşlar. Burada birkaç e, şeyi buraya birleştireceğiz. Yani bu e, iki tane üç tane texture pack'i birleştirerek yaptığımız bir e, çalışma olacak. Öncelikle burada Apple'lar iyi, Arrow, Bed falan iyi yiyecekler. Zırhlar, bakayım buradaki zırhlara göre iyi mi kötü mü?
Buradaki zırhlar sanırım default zırh olanlar. Değil mi? Öyle sanırım. Zırhlar kalsın. Burada kullanacağım şeyler kılıçlar olacak büyük ihtimalle. Çünkü ben bunların kılıcını pek sevmedim. Normal default kılıç kullanacağım burada. Ya da işte bu texture pack'in kılıçları. Şimdi ilk önce gold eşyalarla başlayalım. Bütün goldlarla. Bunu, bunu, bunu. Iron Axe'leri alalım. Şunları. Helmet'e. Iron ingot. Pickaxe. Chestplate hani kısmı envanterdeki. Şu yiyeceklerini alacağım. Şunları şöyle bir bırakalım arkadaşlar. Hepsini sonrakiden deyip hepsini taşı ve değiştir diyelim arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi değiştirdiler. Ee, <clears throat> ben e, şimdi şu diğer diamondları falan elleyeceğiz. Yapacağız onları da. Şimdi şu diamond eşyaları bir kopyalayıp oraya atalım. Diamond, iron, şu şunları alalım arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Çünkü güzel, e, böyle birleştirince gayet güzel bir şey oluyor. Şimdi tabii bütün kılıçları almayacağız. Buradaki bazı kılıçlar da kalacak çünkü e, daha hani böyle güzel gözükecek. O yüzden şimdi şu tabela işini halledelim. Tabela güzel. Kullanabileceğimiz başka bir şey var mı? Var. Şimdi itemlardan bu kadar yeter bence. Ben öyle düşünüyorum. Bir de bakayım bunun yatağı nasıl. Neyse, şimdiki itemlar kısmında işimiz bitti. Şimdiki işimiz beyler e, <clears throat> bloklar. Şimdi e, bunlar buradaki blok, bunlar buradaki blok. Ben buradaki blokları kullanacağım. Buradakiler daha hoşuma gitti benim. Sanırım. Ya hepsini değil. Crafting table'ı burada kullanırım. Şöyle üstten bakma olarak da koyalım. Ee, ben bunun şeylerini çok sevmedim ya. Yani böyle tam olarak. Eğer hoşuma giden varsa şun güzel, hoşuma gitti. Furnace'a. Evet, bu arada. Neydi? Evet, e, bu kadar blok kısmından da. Şimdi sıra e, görmüş olduğunuz gibi bütün her şeyi hallettik. E, <coughs> bu arada <coughs> şöyle bir şey var. E, genellikle ben araştırdığıma göre e, bütün kanallar YouTube'da böyle tanıtım, hani böyle texture pack yapmak için sadece bir item'ı böyle hani böyle Paint'la falan editlemiş. Ondan sonra koymuş. Ben böyle göstermiyorum. Açıklayıcı olarak hepsini göstereceğim. Zaten hepsi böyle. E, Paint olarak yani mesela diyelim ki şöyle göstereyim. E, item'a girelim. Diyelim ki ben e, hangisi olsun? Diyelim ki ben e, Durun ben bir şey bulayım da. Heh, diyelim ki ben bu kazmayı editleyeceğim. Rengini falan değiştireceğim. Evet, rengini değiştireceğim. Size önerdiğim Paint nokta net var e, bu konuda. Ben Paint nokta net kullanıyorum. Eğer bu tarz işlere ihtiyacım olursa Paint nokta net ile yapıyorum bunları. <clears throat> Evet, Paint nokta net biraz açılması uzun sürüyor. Neyse, bu açılana kadar ben de e, şimdi advent, e, en, şey envanter nasıl deniyorsa işte envanter miydi? Envanter. Neyse işte e, oradaki kısma resim ekleyeceğiz şimdi. Bunun için G U I kısmından e, container'a girip envanteri seçiyoruz. Nerede envanter? Inventory ya da. Neyse işte. Görmüş olduğunuz gibi inventory'miz bu arkadaşlar. Şöyle bakın, daha Paint bu arada yeni açıldı. Şimdi e, Paint'la işte nasıl desem, diyelim ki şey düzenleyeceğiz. Item'lardan şunu düzenleyeceğiz. Diyelim ki işte open diyoruz. Ee, şöyle işte yakınlaştırıyoruz. Buradan hani böyle kafanıza göre bir şeyler çizebilirsiniz. Ne bileyim hani anladınız, sonra kaydedersiniz. Kendinize göre bir şeyler yapabilirsiniz buradan. Mesela don't save diyelim. Şimdi inventory'yi ayarlayacağız. Şimdi Photoscape'imizi açalım. Ee, zaten biz, ben bu videoların altında e, Photoscape falan indirme linklerinin her şeyini atacağım arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Ee, ama texture pack'leri atmayacağım çünkü herkesin zevki başka. Yani internetten nasıl ne tür e, texture pack seviyorsunuz o tarz yapın. Ben e, modern texture pack'leri daha hoşuma gidiyor. Ve bu nedenle modern texture pack kullanacağım. Şimdi şuradan inventory'yi açalım. G U I items diyorum. Texture right değil mi? Container inventory. Evet. Şöyle. Bunu şöyle fırlatalım. Evet. Buraya kadar tamam. Şimdi e, bunu birazcık ben yakınlaştıracağım. Şöyle. Çok yakınlaştı bu. Evet. Bu iyidir. Nesneden e, foto alıyoruz şuradan. Masaüstü diyoruz. E, ben Nova Skin'den bir tane yaptım. Siz yapabilirsiniz. Tamam diyoruz. Buradan tam böyle ayarlayalım şöyle. Ama sadece burası için yapacağım. O yüzden bilmiyorum, böyle yapmak istiyorum. <laughs> O yüzden. Bu arada çok fazla parlak e, açmayın, şeffaflık yani kalsın şöyle. Belli olacak şekilde. Evet, buna basıyoruz ve C T R L S ile kaydete basıyoruz. Evet arkadaşlar. Bütün texture pack'imiz hazır. Ee, ama ben şöyle bir şey daha yapacağım. Bekleyin. <coughs> Photoscape. Giriyoruz Photoscape'e ben yine. Ee, ben buraya birkaç bir şey daha eklemek istiyorum oraya.
Şöyle hayır, düzenleyici. Kendi texture pack'imden e, Assets, Minecraft, Texture, G U I, Container ve Inventory'e giriyoruz. Şimdi oldu sanırım. Inventory nerede? Evet. Evet, resmimizi falan şey ekledik. Pek bir şey yapmayı unuttum. Tabi isterseniz siz de yapabilirsiniz. Buraya ismimizi yazacağım ben. İkili Team P V P olarak yazacağım. Şöyle. Şuraya yazacağım hatta. Buraya da ismimi yazacağım. Şöyle daha sade bir isimle. Ya da yazı tipiyle. Ya da eklemeyelim. Boş verin. Sallayın gitsin. C T R S kaydet. Evet beyler, bu kadar. Her şey bu kadar. Şimdi e, bir bakalım. Şimdi yapacağımız olarak, yani yapacağım, yapacağımız şey e, buraya yüzde appdata yüzde yazıyoruz. Roaming diyoruz. Minecraft e, buradan Resource Pack. Bu benim önceki yaptığım texture pack. Ben bunu sevmedim. Çok güzel olmadığı için e, şimdi bunu yapacağım. Siz onu test için yapmıştım onu. O kötü olmuştu. Çünkü texture pack seçimi yanlıştım. Evet, bu kadar. E, şimdi kaynak paketlerinden kendi yaptığımız texture pack'i tamam deyip bakalım şimdi nasıl olmuş, güzel mi olmuş, kötü mü olmuş. Ee, çok da merak ediyorum açıkçası. <coughs> Eğer çok güzel olursa ben text, bu texture pack'i kullanacağım zaten kanalda videolar için. Tabii bilmiyorum, Furkan kendi texture pack'ini yaparsa eğer, bilmiyorum onu. Evet, şöyle tamam. Minecraft tek oyunculu seçilen dünyada oyun. Of, çok kötü hasta oldum ya. Game Mode bir. Ne? Evet. Görmüş olduğunuz gibi texture pack'imiz hazırdır arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın, e, ikili T P P yazıyor burada. E, resmimiz, yazımız, her şeyimiz yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi sorunsuz bir şekilde texture pack'imiz oldu. E, ikili T P P yazdık. E, ben buraya yazabilirdim aslında onu. <laughs> Neyse, artık yapacak bir şey yok. Evet, e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Umarım işinize yaramıştır e, bu yaptığım şey. E, birkaç özelliğe değinmek istiyorum. Game Mode bir. E, yay olarak yayın şekli ve oku çok önemli benim için.
Evet, pek bir sıkıntı yok gibi. Evet arkadaşlar, umarım işinize yarar bu konu. Lütfen like atmayı unutmayın. Çünkü biz sizin için o kadar çekiyoruz. Siz de bizim için bir iyilik yapıp lütfen videoya like atın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.